Merhaba, ben Doçent Doktor Osman Aslanoğlu. Şu anda Dicle Üniversitesi Sezai Karakoç Edebiyat Fakültesi Doğu Dilleri ve Edebiyatları bölümünde ana bilim dallarından bir tanesi olan Kürt Dili ve Edebiyatı öğretim üyesiyim. Fars Dili ve Edebiyatı'nda lisansımı bitirdim. Dicle Üniversitesi'nde yüksek lisansımı yine Fars dilinde yaptım. Yine Fars dilinde doktoramı bitirdim. Kürt Dili ve Edebiyatı tezli ve doktora programı olarak öğretimine başladım. Kürt Dili lisans mezunu veya lisansüstü mezunu olması lazım bir üst programa kayıt olmak için. ALES'in ortalaması artı transkribin ortalaması alınıyor. Artı doktora ise dil puanının da ortalaması eklenerek bunlardan oluşan bir puanla öğrenci kabulü gerçekleşiyor. Yüksek lisansa girebilmek için lisans Kürt dilinden olması gerekiyor. Doktora için de yine yüksek lisansın yine Kürt dili ve edebiyatında ya da Kürt dili ve kültüründe yapılmış olması gerekiyor. Şu anda mevcut durumda iki öğretim üyesi olarak bölümde aktif devam ediyoruz. Diğer fakültelerden hocalarımızın desteğiyle programı sürdürüyoruz. Yüksek lisansta, doktorada 4 ders bulunmaktadır. Bunlardan tabii bir tanesi ikinci dönemde mecburi ders olan araştırma yöntemleridir. Diğer dersler seçmeli fakat 21 krediyi öğrencinin tamamlaması. Teze geçebilmek için seminerini de vermiş olması lazım. Evet, bizim lisansüstü programımızda içerik olarak öğrenciler dil alanında dersler almakta. Edebiyat tarihi, klasik edebiyat ve modern edebiyat şeklinde dersler almaktadır. 4 temel alanımız vardır. Dil, klasik ve modern edebiyat, folklor şeklinde diyebiliriz. Mezuniyet durumunda öğrencilerimiz bir dil bölümü olduğu için Batı dilleri gibi Doğu dilleri mezunları da filolog olarak mezun olmakta. Formasyon alan diğer Edebiyat Fakültesi bölümleri gibi milli eğitimde öğretmen olabilmekte. Basın ve yayında ayrıca ikinci fırsat ise onlar için çeviridir. Kendisine akademik bir hedef koymuş öğrencilerimiz bölümde öğretim üyesi olarak çalışmak için çabalamaktadır. Kendisini dünyaya açmak isteyen öğrencileri, çünkü dil aslında dünyaya açılmanın ilk anahtarıdır. Bir dili öğrendiğiniz zaman ki bu Kürt dili ise Hint Avrupa dil grubuna ait olan bütün Avrupa'yı rahatlıkla kavrayabilmeniz demektir. Dolayısıyla Kürt dili edebiyatını okuyan bir öğrenci dünyaya rahat açılır, diğer dilleri rahatlıkla öğrenir. Böyle geniş düşünen öğrencileri, dil kabiliyeti olan öğrencileri, herkesi buraya bu bölümü okumaya bekliyoruz.